Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföylü pide yapacağım. İlk önce tezgahımın üzerine unumu serpiyorum. Milföyümü eğer isterseniz milföyünüzü kesmeyebilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi milföyümü çok hafif bastırarak büyümesini sağlayacağım. Milföylerimizi açtım. Şimdi yuvarlayarak içe doğru bu şekilde kıvırıyorum. Aynı işlemi tekrardan buraya da yapıyorum. Şimdi kenarlarımızı sıkı bir şekilde bastırıyorum. Milföyümüz kabardığı için açılabilir kenarları. Güzel bir şekilde elimle bastırıyorum içe doğru. Şöyle gösteriyorum. Tüm hamurumu bu şekilde tamamlıyorum. Hamurlarımı pide şeklini verdim. İç malzeme koyuyorum. Şimdi kıymamı her yerine gelecek şekilde dağıtacağım. Kıymamı koydum. Şimdi burada kaşar peynirimi koyacağım içerisine. Üzerlerine sucuk ilave edeceğim.
Burada bir adet yumurtamın sarısı var. Bir yemek kaşığı da sıvı yağım var. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kenarlarına gelecek şekilde sürüyorum. Eğer isterseniz pidelerinizin üzerine de yumurta kırabilirsiniz. Yumurtalarımın kenarlarına sürdüm. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında milföylerimi kabarıncaya kadar, üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Pidelerimizin son hali. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Farklı tariflerle, farklı lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.